Yurt dışına gitmeye karar verdin. Aldığınız karar bir iş bulma kararı değil. Yeni bir hayat ve yaşam inşa etme mücadelesi. Bu düşünceye oturttuğunuzda bir sonraki davranış değişikliği fevri karar vermemek olacak. Ertesi gün işinizden istifa edip pılınızı pırtınızı toplamaya başlamayacaksınız. Daha mantıklı kararları sakince uygulamaya başlayacaksınız. Bundan sonra yapmanız gereken ilk şey bu motivasyonun devamlılığını sağlamak için kararı aldığınız zaman niçin yurt dışına gitmek istediğinizi bir deftere, Excel'e veya nereye yazmak isterseniz oraya yazın. Motivasyonunuz azaldığında bu notlara bakmanız ve kendinize hatırlatmanız gerekiyor. Sizi neyin tetiklediğini, yurt dışına gittiğinizde nelerin değişeceğini, nelerin sizi mutlu edeceğini yazmanız çok önemli. Bu şekilde kendiniz için hayali bir mutluluk umudu yaratmamış olursunuz. Nuri Bilge Ceylan'ın da dediği gibi
Çünkü mutluluğun e, başka yerde olduğu e, avuntusu, yani hayatımızdan memnun değilsek nerede olursak olalım, e, başka yerde mutlu olabileceğimiz avuntusu bize iyi gelir.